Şimdi Inari Tapınağı'nın önüne geldik. Burada şimdi bir şeyler aldım böyle atıştırmalık. Güzel bir Kyoto turu var bugün. Yürüyoruz. Etrafımızda görüyorsunuz yazılarla beraber. Arkadaşlar selam. Şu an Kinkakuji'deyiz. Önce para atıyorlar. Sonra bu şekilde. Şimdi e, noodle'ımızı yiyeceğiz. Sizin için bir tadımlayacağız. Doğum günü kutluyorlar.
Bu da şey, e, evinde çamaşır makinesi olmayanlar için kurutma çamaşır istasyonu. yirmi dört saat.
Yani şu anda bunu deniyoruz ve bakalım nasıl. Evet arkadaşlar, minik e, evimiz. Şöyle. Tabii biraz dağınığız. Çok ufak bir alan. Alican'la ikimiz kaldığımız için böyle bir televizyon yapmışlar. Böyle Alican'ın oturduğu yerde bir tane mini koltuk, iki tane böyle yer yatağı var. Burada. Ufak bir balkon. Böyle. Ama gayet minimalist, tatlış bir yer. Böyle kapısı falan. Çok otantik, onların kültürüne özgün ama biraz yenilikçi olmuş. Şöyle hemen ufak bir şekilde mini buzdolabı. Her şey mini zaten. Böyle bir banyo var, şey tuvalet var.
Bir biz değiliz.
Ee, burada burada her şey otomatik. Yani. Ondan sonra burası da böyle banyo. Şöyle. Şöyle ufak bir basamak. Bu da ufak. Böyle bir yer. Evet, bitti. Osaka'da ikinci gündeyiz arkadaşlar. Mahallemizden çıktık. Şimdi yavaş yavaş çıkacağız yani, mahallemizdeyiz de. Buradan e, tren istasyonuna gideceğiz. Oradan Kyoto'ya geçeceğiz bugün. Burada bisiklet bu arada çok yaygın kullanılan bir şey. İnsanlar bayağı bisiklet kullanıyor burada. Hemen ezilmeden şöyle. Burada özellikle mahalle aralarında falan çok fazla bisikletli insan gördük. Sokak dar, bir de bir an ne yapacağımızı da bilemedik Alican'la. İşte bazı insanlar böyle bisikletle yanımızdan hemen geçiyor. Şuradan araba geçiyor, bisiklet geçiyor. Yani nasıl oluyor anlamadık ilk de de. Alışıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Inari Tapınağı'nın önüne geldik. Burada şimdi bir şeyler aldım böyle atıştırmalık. Onları yiyeceğim. Aynı zamanda bu tapınağa giden yol. Buradan yukarıya doğru gideceğiz. Güzel bir Kyoto turu var bugün. Evet arkadaşlar, burada inanca göre herhalde bir para atılıyor ve daha sonra elini böyle şaklatıp e, dua ediyorlar, teşekkür ediyorlar. Tapınağa giden yoldayız. Böyle bayağı ilginç bir yol ama yani rengi çok hoşuma gitti. Böyle gideceğiz bakalım. Yolun sonunda ışık var ama. Arkadaşlar yol burada böyle bir ikiye ayrılıyor. Yukarıya da yazmışlar zaten. Hani sağdan gidiyor insanlar, çıkacaklar yukarıya doğru, tapınağa doğru. Ve soldan da geliş var büyük ihtimal ama soldaki insanlar da burada sıra bekliyoruz bu arada. Fotoğraf şu anda işte çekilme sırasına geçtik. Burada gördüğünüz gibi ve insanlar kıyafetleriyle falan gelmiş buraya. Bayağı hani önemsiyorlar demek ki. Onlar için önemli bir yer burası çünkü. O yüzden biz de bakalım şimdi bir video fotoğraf bekleyeceğiz ve yapacağız. Evet, yoldan şimdi çıktık, böyle ara işte insanlar bir şeyler alsın hediyelik eşya falan diye bir yer var. Sonra buradan devam ediyor. Bu arada şöyle göstereyim. Bayağı e, çıkılması bir, bir buçuk saatten fazla sürüyormuş galiba. Alican sordun, sormuştu. E, böyle bir yol yani. Biz daha çeyreğine bile gelemedik herhalde. Tamamını çıkmayacağız çünkü o kadar vaktimiz yok. Şehrin içine gitmemiz gerekiyor. Biz sadece burayı görmek istedik. Hem bu yolu hem de burayı bir görmek istedik gelmişken. Bunun devamında şuradan insanlar gidecek ve tapınağa doğru inançlarını sergileyecekler. Bu da inanışlarının bir parçası. Buraya böyle atıyorlar ve bu şekilde dua ediyorlar. Böyle bizdeki çaput bağlama gibi de bir şey galiba bu. Buradan alıyorlar.
Ee, daha sonrasında buraya işte şekiller falan çizilmiş, bir şeyler yazılmış, tarih yazılmış, isim var gördüğüm kadarıyla böyle. Bu şekilde buraya asıyorlar. Onların inanışlarına göre böyle. Evet, şimdi göreceğiz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi tapınağın oradayız. Arkamızda tapınak var. Ee, çok bir fotoğraf çekemiyoruz. Hemen bir video alalım dedik. Ee, geldik, tepedeyiz. Buraya insanlar dua ediyorlar, para atıyorlar. Budizm inancına göre böyle. Ee, bize çok uzakta, farklı ama biz de geldik, burada yerinde gördük. Ee, farklı bir ortam. Herkesin buraya en azından gelmesini tavsiye ediyoruz. Yolda beraber yürüyoruz. Etrafımızda görüyorsunuz yazılarla beraber. Yani buranın simgesi bu. Böyle biz de şimdi yoldan gidiyoruz. Arkadaşlar selam. Şu an Kinkakuji'deyiz. Altın sarısı renginde. Önemli özelliği bu şu anda. Ee, bayağı kalabalık bir ortamdayız. Hep beraber gezeceğiz. Devam. Evet arkadaşlar, şimdi burada yine bir seremoni gerçekleşiyor. Önce para atıyorlar. Sonra bu şekilde ipi ileri geri yaparak
Bir de vurabilseler çok güzel olacak.
bir de evet sonra dualarını edecekler.
Başlatayım mı?
Evet arkadaşlar, Kyoto sokaklarında geziyoruz. Merkeze geldik şu an. Merkezdeyiz. Noodle yemek için bir mekana geldik şu an. Sıra bekliyoruz. Alican kardeşim, nasıl? Noodle güzel olacak diye düşünüyoruz.
Ben heyecanla bekliyoruz ya. Burası meşhurmuş.
Evet, burada insanlar yiyoruz. Evet, burada meşhurmuş. Burada sıra bekliyorlar. Biz de bekliyoruz. Bu noodle'ıyla meşhur. Ee, en çok tercih edilen yemeklerinden. Biz de şimdi bunun tadına bakacağız. Ve ayrıca şöyle bir şey göstermek istiyorum. Böyle sepetleri var. Çantalarınızı buraya koyabiliyorsunuz. Çok tatlı olmuş.
Mekanda böyle üst katındayız, alt katı falan da var. Afiyet olsun kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi e, noodle'ımızı yiyeceğiz. Sizin için bir tadımlayacağız. Bakalım. Bu arada nasıl oldu? Burada normalde e, boştu. Yani bütün noodle buradaydı. Buraya aktardık. Sonra burada susamımızı falan da koyduk. Şimdi bir deneyelim. Bence çok güzel. Acayip güzel bu arada. Çok hoşuma gitti. Acayip beğendim. Evet arkadaşlar, mahallemizin olduğu yer. Akşam gözüyle hemen şu karşıdaki yer. En yukarıdaki de bizim daire. Doğum günü kutluyorlar. Arkadaşlar şimdi gece ee, Osaka'daki son gecemiz. Alican'la beraber e, son bir çarşıya doğru gidiyoruz. Böyle bir bakınacağız, gezineceğiz, bir şeyler yiyebilirsek yiyeceğiz. Şeyden döndük, Kyoto'dan döndük şimdi.
Kyoto güzeldi bugün.
Evet, güzeldi, eğlenceliydi.
Evet.
Şimdi burası da böyle bir göstersin Alican etrafı, mahalle.
Bura bizim mahalle, Tengachaya bölgesi. Sessiz, sakin. Az önce bir doğum günü partisi vardı ufak çocuğun. Biz de girdik, merhaba dedik, kutladık.
Evet, biz de onlara merhaba falan dedik.
Aha.
Çok tatlı kendi halinde.
Merhaba. <laughs>
Çok tatlı kendi halinde bir mahalle burası. Biz çok sevdik.
Bu ne ya? Kedi köpek şeysi mi?
Böyle kendi mahallemiz gibi oldu.
Aa bak.
Evet. Şey.
Bu da şey, e, evinde çamaşır makinesi olmayanlar için kurutma çamaşır istasyonu. yirmi dört saat. Evet Kaan, buraya gelebiliriz istersen bu arada.
Burada bu arada evet. Burada bu arada şey var. Evet evet onu yapabiliriz.
Aha.
Böyle bisiklet zaten söylediğim gibi çok yaygın. Herkes bisikletle dolaşıyor.
Çok çok.
Yani bir akşamında mahalleyi de görün istedim. O yüzden e, böyle bir şey yapalım dedik. Yani bakalım o zaman yarın.
Köpek geliyor, ben köpek seveceğim.
Şimdi çarşıdan çar <laughs> Şimdi çarşıdan ee, bir, bir şeyler bakarız.
Kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet, Osaka Metro. Şu gördüğünüz yer bu arada yaşlılar için ayrılmış yer. Osaka Metro'yu nasıl buluyorsun?
Yani temiz, ferah, güzel, basit.
Güzel.
Yani hem bir günde öğrendik Osaka metrosunu.
Değil mi? Aynen.
Haritasız geziyoruz artık hani bazı hatlarda. Öğrendik hemen hızlıca.
Bayağı keyifli şu anda da.
Çok dakik. Hani ha, tık tık çok dakik.
Peki tık diye. Diye.
Evet.
Max on beş saniye.
Yani şey, metrodan ziyade böyle çok büyük bir tren ağı gibi yani.
<laughs>
Zaten metro dediğin tren evet de. Hani burada biraz daha bir şey güzel yani.
Fazla fazla büyük, fazla büyük.
Fazla fazla iyi.
Evet, yemek geldi, böyle bir yemek. Şurada pişiyor. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir mekandayız. Böyle iç içe, kendi halinde usta. Son yemekleri biz söyledik Alican'la beraber.
Hmm.
Çok çok tatlı, güzel gözüküyor.
Çok güzel.
Patron, patron da burada, boss burada. Güzel bir şey olacak.
Bana, da, bana dana dili dedi patron.
Bakalım.
Onu deneyeceğiz şimdi.
Arkadaşlar bu mekandayız şu anda. Böyle tatlı şeyler deniyoruz. Çok güzel bir yer.
Bu meşhur Japon şarabı.
Yani şu anda bunu deniyoruz ve bakalım nasıl. Gerçekten çok güzel. Böyle peynirli şeyler, hepsi kızartılmış. Gerçekten çok güzel. Çok tatlı bir mekan.
Bunlar yediklerimiz bitenler.
Aynen.